Kankilerim, ben Mutahit Tablo. Bugün Erangel'da kentsel dönüşüme karşı çıkan kankilerimizi tek tek bulacağız ve onları konuşarak ikna edeceğiz kentsel dönüşüme. İşe Erangel'ın Esenciles kentinden başlıyoruz kankiler. Kankim sen neden vermiyorsun evini bize? Sana yeni lüks sitelerde ev vereceğiz kankim. İşe çok iyi başladık. Kankamızı bir artı bir daireye ikna ettikten sonra lobiye yolladık. Duyduğuma göre başka emlakçılar da buraya yapsat yapmak için gelmişler. Ev sahiplerini kandırmaya çalışıyorlar. İlk önce onları halledelim bakalım. Kankim ben buraya kentsel dönüşüm yapacağım. Müteahhitim ben, müteahhit gel buraya. Sana da verelim bir daire. Sesini kes. Emlakçı kankim biraz çabuk ikna oldu ama olsun, sonuçta ikna oldu. O da bizim projemize destek olacak. Bir emlakçı yardırarak üstüme geliyordu. Onu Allah ona kavuşturalım önce. Kankam müteahhit benim. Sen müteahhit olamazsın. Sen emlakçısın. Ne işin var burada? Araziler benim olacak. Yukarıdaki emlakçıları kovaladıktan sonra aşağıdaki emlakçı avımız devam ediyor kankiler. Bir yapay zekayı da ev sahibi yaptıktan sonra şöyle tekrar yukarı. O neydi be kankim? Sen ne yapıyorsun orada kankim? Kankim araba sana bir vursaydı be. Rüzgarıyla öldün arabanın. Ne yaptın sen kankim? Şu ileride emlakçılar çatışıyor. Onlara gideyim bir ayırayım. Buranın tek müteahhiti benim olduğumu bir kabullendireyim onlara bakayım. Arkadaşlar buraya kentsel dönüşüm geliyor. Yapsa dişi bitti artık burada. Çıkın bu mahalleden. Yakala bakayım sen şunu bir. Benim halkıma ben site yapacağım buraya. Site site. Siz hayırdır ya. Bu emlakçı bayağı zenginmiş. Kankim sen ne yapıyorsun burada? Ev sahibi olmak istiyorsun, ofisime geç ofisime. O ne bir vatandaşlar. Kankam sen de ev sahibi yapıyorum. Tapun yarın gel benden al. Ben Tablo Ağaoğlu. Bundan sonra Erangel'da ev sahibi olmayan bot kardeşimiz kalmayacak. Bir de yukarı çıkalım. Beylikdüzü tarafına bakalım. Orada var mı ev sahibi olmak isteyen, evini bize yeniden şey yap, de, dizayn ettirmek isteyen var mı kankiler? Gidelim bakalım. Sevgili vatandaş, evin eski mi? Otoparkı yok mu? Gel bize. Biz sana sıfırdan daire vereceğiz kanki. Üstüme bayağı para alırız ha. İyi paranı alırım. Kankam bu arada onu da söyleyeyim. Sonra yarın öbür gün senet kapan gelince, hacizlik olunca hiç bana uğrama. O ne? Bir emlakçı da kankam bak burayı biz komple kentsel dönüşüme sokacağız. Emlakçı devri bitti burada. Burada bizim sözümüz geçer. Ben Tablo Ağaoğlu. Gel sen de ev sahibim kankim. Yallah. Geldin yere Allah'ın canavarı. Evlerini boşaltmak istemeyip dışarı doğru kaçan vatandaşların bir tanesini burada yakaladım. Kankam sen neden evini kentsel dönüşüme sokmuyorsun bakayım? Söyle kankim. Çok bir şey değil. Tapunuzu bize veriyorsunuz. Biz sizi yirmi seneye kalmaz ev sahibi yapıyoruz kankam. Ne demiştik? Vaat etmiyoruz, yapıyoruz. Ben Mutahit Tablo.